Kimse buna hazır değil. Ne kadar uzun evli olursanız olun, ne kadar güçlü bir bağınız olursa olsun, bir sabah yalnız uyanmak, artık o sesi duymamak, mutfakta iki fincan yerine bir fincan koymak, yavaşça hayatın değiştiğini anlamak, anlatılmaz bir acı. Bu video evrak işleri ya da cenaze konuşmalarıyla ilgili değil. Bu video o ilk şok anında ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Duygusal olarak, pratik olarak ayakta kalabilmek için neye tutunmanız gerektiğini konuşacağız. Bu 6 adım birçok insanın gerçekten işe yaradığını gördüğü şeyler. Acıyı silmezler ama sizi yerle bir olmaktan korurlar. Çünkü bazı yaralar zamanla değil, anlayışla sarılır. Şimdi başlayalım. Bir hissetmeden tamir etmeye çalışmayın. Eşinizi kaybettiğinizde dünya sadece sessizleşmez. Aynı zamanda dona kalır. Rutinler biter. O ayak sesleri artık yoktur. Sesiniz yankı yapar. Ve o boşluğun içinde bir şey sizi harekete geçmeye zorlar. Çünkü acıyla yüzleşmektense kendinizi meşgul tutmak daha kolaydır. Ama ilk yapmanız gereken şey bir şey yapmak değil, durmak. Ve ne kadar acı verse de o duygunun içinde biraz kalmak. Güçlü olmak ağlamamak demek değildir. Acıya alan tanımak gerçek gücün ilk adımıdır. Çünkü bastırılan yas yok olmaz. İçeride büyür, sonra başka şekilde patlar. 81 yaşındaki Ayşe teyze 50 yıllık eşini kaybettikten sonra günlerce ev temizledi. İyiyim dedi herkese ama her gece onun koltuğuna bakıyordu. İlk defa gerçekten ağladığında yüreği biraz hafifledi. Acı gitmedi ama nefes aldı. O yüzden önce hisset. Çünkü hissetmeden iyileşemezsin. İkinci yalnızlık kök salmadan önce birini ara. İlk birkaç gün herkes yanınızdadır. Telefonlar çalar, kapılar çalınır ama sonra herkes hayatına döner. Sizse sessizlikte kalırsınız. İşte o sessizlik yalnızlığa dönüşmeden harekete geçmek gerekir. Kimseye uzun uzun anlatmak zorunda değilsiniz. Ama bir kişiye bir selam, bir mesaj yeterli olabilir. Çünkü insanlar sizi önemser ama nasıl davranacaklarını bilemez. Ve eğer siz geri çekilirseniz onlar da geri durur. 77 yaşındaki Mehmet amca eşini kaybettikten sonra telefonlara cevap vermemeye başladı. Arkadaşları aramayı kesti. Haftalar sonra bir komşusu kapıyı çaldığında ilk kez birinin farkına vardığını hissetti. Günde sadece bir telefon görüşmesi sözü verdi kendine. Ve o küçücük adım onun hayata tutunma ipi oldu.
Bağ kurmak bir zayıflık değil, bir korunma şeklidir. Yalnızlık sadece duygusal değil, fiziksel sağlığı da etkiler. Kalp, tansiyon, bağışıklık sistemi bile bundan etkilenir. Birini ara. Konuşmak zorunda değilsin. Sadece biri seni duyduğunu bilsin yeter. Üçüncü, belgeleri ihmal etmeden ama panik yapmadan topla, hayat devam ediyor. Faturalar, sigorta, banka, tapular kulağa acımasız geliyor ama sistem beklemiyor. Bu yüzden en kısa sürede ama acele etmeden önemli belgeleri toplamaya başlamak gerek. Nüfus cüzdanı, ölüm belgesi, sigorta poliçeleri, banka bilgileri, tapu ve varsa emeklilik belgeleri. 79 yaşındaki Hasan amca eşi öldüğünde sigorta poliçesinin yerini bilmiyordu. Haftalarca kendi birikiminden harcama yaptı. Sonra dosyayı bulduğunda çoktan geç olmuştu. Eğer bunları tek başınıza yapmakta zorlanıyorsanız bir akraba, bir dost, hatta bir danışmanla birlikte gözden geçirin. Bir kutuya koyun, kopyalayın, not alın. Çünkü o evraklar sadece maddi şeyler değil, aynı zamanda eşinizin size bıraktığı emanetlerin parçası. Dördüncü, bedeninize özen göstermeyi unutmayın. Yas sadece kalbi değil, tüm bedeni etkiler. Uyku bozulur, iştah azalır, bağışıklık düşer. Hatta birçok kişi tansiyonunu, ilaçlarını, su içmeyi bile unutabilir. 84 yaşındaki Fatma teyze kocasının vefatından sonra birkaç gün hiç yemek yemedi. İlaçlarını içmedi. Bir markette bayılınca kızı gerçeği fark etti. Acı bedenini susuz ve yorgun bırakmıştı. O yüzden az da olsa düzenli yemek ye, biraz yürü, biraz güneş gör, su iç, erken yat, canın istemese de yap. Çünkü bu unuttuğun anlamına gelmez. Aksine kendini koruman, sevdiğin kişiye verdiğin değerin devamıdır. Beşinci, büyük kararlar için acele etme. Bu evde yapamam, her şeyi kaldırayım, başka yere taşınayım gibi düşünceler hemen gelebilir. Ama unutma, yas içinde alınan kararların çoğu pişmanlıkla biter. 76 yaşındaki Ali amca eşinin ardından 2 hafta içinde evini sattı. Oğlunun yanına taşındı. Ama aylar sonra kendi bahçesini, komşularını, her şeyini özledi. Şimdi hem eşine hem evine ayrı ayrı yas tutuyor. Değişiklik yapmak kötü değil. Ama hemen yapmak çoğu zaman fazladır. Fotoğraflar, eşyalar, mobilyalar bugün kaldırmak zorunda değilsin. Sadece bekle. Netleştiğinde gerçekten hazırsan zaten anlarsın. Karar almak için değil, kararın sağlam olması için zamana ihtiyacın var. Altıncı, kim olduğunu yeniden hatırla. Eşini kaybettiğinde sadece birini değil, kendinle birlikte yaşadığın bir bizi de kaybedersin. Biz artık yoksa sen kimsin? Bu zor bir sorudur. Ama zamanla bu soruyu sormak gerekir. 82 yaşındaki Emine teyze eşinin kupasını mutfakta bırakıyordu.
Aylarca. Ama sonra gençliğinde sevdiği resim yapmaya yeniden başladı. Çünkü hatırladı. O sadece eşinin eşi değil, aynı zamanda kendisiydi. Yeni arkadaşlar edinmek, yeni bir uğraş bulmak, bir kursa gitmek ya da sadece kitap okumak bile senin hala burada olduğunu sana hatırlatır. Bu bir unutuş değil. Bu yaşamaya